Dur, dur, dur. Tamam, tamam, tamam. Wow, Pasifik Okyanusu. Balıklar.
Nastya, hazır mısın?
Hazır. Hey, ne yapıyorsun? Oy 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 oy. Hayır hayır hayır. Masanda sadece okul eşyaları olmalı. Götür onu. Hı? Ha, kalk hadi. Uyan. Ha. Uyan uyan. Çalışmalısın. Hı hı. Ha, wow, kar. Penguenler çok tatlılar. Oo, Noel Baba. Burası Kuzey Kutbu. Ah, git, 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 git. Wow, sıcak. Ben bir adadayım. Yengeç. Oy, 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 oy. Ah, okyanus. Ah, köpek balığı. Hay, hay, hay. Oh, burası Afrika. Wow. Zebraya baksana. Zebra. Dur, dur, dur. Tamam, tamam, tamam. Wow, burası Japonya. Ah, çiçekler. Wow, çiçekleri olan büyük bir ağaç. Pembe çiçekler. Oh. Tamam. Oh, oh, oh. Burası Arizona. Burada kaktüsler var. Oh. Oh, oh, oh. Ah, git buradan. Wow, Pasifik Okyanusu. Balıklar.
Wow, bu bir palyaço balığı. Wow, yunuslar. Çok güzel. Bu bir köpek balığı.
Nastya, sıkıldın mı?
Hayır, okul sıkıcı değildir. Okulda bir sürü yeni şey öğrenebilirsin. Oo, Nastya. İyi iş çocuklar.